Böyle bordosu var. Çok güzel. Öne getireyim. Yine tuniktir. Fiyatına da bakıyoruz. dört yüz elli lira bunun fiyatı. Yeşili var. Böyle. Siyahı var. Arkada beji var. Bu şekilde. Kısa mini ceket. Düğmeli. Fiyatına bakıyoruz. Yine kırmızı etiketle. altı yüz lira bunlar. Şurada çok şık pembe uçuk pudra rengi var. Çok güzel. Şöyle alsam rengini nasıl gösteririm diye. Ama rengi çok tatlı. beş yüz lira da bunun fiyatı. Geri yerine takalım. Şurada güzel bir gördüklerimi hemen üç al iki öde yapabiliriz. Yine altında atlet giyerek çok şık bir tunik. Fiyatını hemen size gözden geçirelim. Beraber görelim. beş yüz lira da bunun fiyatı. Dediğim gibi yerine asıyoruz. Böyle kollarını gösteriyorum size. Uzunca bir tunik, boğazlı. Kışa hazırlık herhalde. Böyle bir yelek var burada. altı yüz lira bunun fiyatı. Çok tatlı. Şurada kırmızı bir bluz var. Kırmızılar çok seviyorum ya. Bir de onu göstereyim size. Sevenler bakabilir. El örgüsü gibi çok güzel, çok tatlı. Görüyor musunuz? Çok güzel. Bunun fiyatına bakalım. Ne diyor? Bu da kırmızı etiket yine. beş yüz elli lira. kırk dokuz. Böyle.
Bu bluzu da çok beğendim. Çok güzel ceket. Yine kollar cep ağzında çok güzel incilerle süslenmiş. Görüyor musunuz? Çok tatlı, çok şirin. Fiyatını yine kot ceketlerimiz sekiz yüz lira bunun fiyatı. bin lira. Çıt çıtlı, düğmeli değil. Biri fermuarlı bu şekilde. Bu çıt çıtlı. Çok tatlı. El örgüsü gibi değil mi? Fiyatına bakıyoruz. dört yüz lira bunun fiyatı. Çok da şirinmiş. Sarı bir bluzumuz var. Bu da böyle iplerle bağcıklı. Gördüğünüz gibi o da altı yüz lira fiyatı. Şuna da bakalım. Bu da böyle mini bir ceket. Bunu görmeden gitmeyelim.
Değerli misafirlerimiz, fırsat etiketli ürünlerde üç al iki öde kampanyası başladı.
Bu da beş yüz lira
Bu fırsatı kaçırmayın.
kadar.
Keyifli alışverişler dileriz.
Burada size üç tane bluzu görüyoruz, gösteriyorum. Turuncu, lacivert, hafif böyle pembemsi bir renk görüyorsunuz. Altları beyaz gömlek tarzı sarkıtılmış. Bunu da yine yakından göstermek istiyorum. Penye bu şekilde beş yüz elli lira bunların fiyatı. Laciverti ve bu rengi. iki yüz altmış lira bunların fiyatları.
Böyle palyaço dediğimiz hemen omuza atılan çok şık. Rengi falan harika. Bakalım fiyatını. altı yüz lira bunun fiyatı. Çok şık. Buna kadar bakalım. üç yüz otuz lira. üç yüz otuz lira bunun fiyatı. Böyle güzel bir elbisemiz var. dört yüz lira. Yakası böyle kapalı. Bu tarz. Düğmeli göğse kadar. Uzunca. Bu şekilde. Fileli etekler. altı yüz elli lira diyelim buna. Şöyle gezelim. İçinde bakarak. Yeni yeni ürünler gelmiş. Eski ürünler de var. Böyle uzunca bir ceket ama yok, benim hoşuma gitmedi, size söyleyeyim. <laughs> Hoşuma gitmedi. Bu da yine tunik. Bu şekilde. Böyle uzunca yine bir elbise. Önü düğmeli. Siyah biyelerle süslenilmiş. Önü düğmeli, yakası bu şekilde. Fiyatını istiyorsunuz, bakmam. altı yüz elli lirada bunun fiyatı. Bakalım yine. Fark ediyorum. Ah, keşke onu da gösterseydim diyorsun. Bazen hissediyorum, bazen edemiyorum. Bu elbisemize de bakalım. Yine bu da aşağıya kadar düğmeli, kumaşı fiskon. Çok güzel. dört yüz lira bunun fiyatı. dört yüz lira da bunun fiyatı. Böyle kırmızı siyah çizgili çok şık yine bir gömleğimiz var. Yine uzun elbise gibi, tunik gibi uzunca bir şey. beş yüz elli lira bunun fiyatı. Bu şekilde.